Felaket. Ver göğsünü gez bütün alem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite videosundayız. Bu, bu videoda suratımı da gösteriyorum. Biraz böyle dar gözüküyor. Onu ayarlayamadım. Şöyle ayarlayalım. on saniye kaldı. Biraz şunu şöyle bir çekelim. Atladım. Adam indi galiba bir tane. Öyle gördüm. Evet, indi. Ama ta o tarafa indiğine göre buraya gelmeyecek. Kaliteyi de aşırı yükseğin de üstünde oynuyorum. Biraz daha net görünsün diye. Bizon. Güzel, U M P'yi de alalım. Şöyle. Üst kata bakmadık. Bayağı bir beş elli altı çıktı bu evde. Biraz oyuna odaklandım, o yüzden konuşmuyorum. Biraz şu kamerayı bir saniye. Baba adam.
Enemy! Enemy down!
İndireyim. A K M'yi aldım. Adam buradaymış. O bot. Bot.
Enemy! Enemy down!
Bot olduğu çok belli.
Botçuk. D P bulmuş, bota bak. Şu evlere de bakacağım. Arabayı alıp gideceğim. Kalan kişiyi göremiyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Bir saniye şöyle denesek acaba. Evet, böyle biraz daha iyi. Şöyle tam. Yok, şuraya. Biraz çok oynatıyorum. Bunun ayarını oturtturana kadar böyle olacak. Bundan sonraki videolarda daha düzgün olur. İlk defa veriyorum daha suratımı. Eski kanalımda da vermemiştim. Böyle. Yelek mi kaldı? Sargı bezi. O araba hala aklımda, onu alacağım. İki numara aldı herhalde o araba. Bir arabayla gidiyor mu? Tam buraya bakmışlar. Yok, o araba değil. O araba değil duruyor. Dediğim gibi biraz sesim kısık geliyor. Bu ses ayarlarını yapacağım. Alana mesafemize bakalım. Uzak biraz. Şöyle. Allah'tan arabada yakıt var. Hangara bakayım diyeceğim de boş ver. Çok güzel evet. Efsane uçtu. Bu eve bakmışlar. Rozhok Tepesi'ni bir alalım. Ya Rozhok değil adı da aslında. Mobilden alışkanlık olmuş. Buradan bir şu tarafa doğru bakacağım. Hala bir M dört on altı çıkmadı. Temiz gibi duruyor. Bir yoldan geçelim o taraftaki. Temiz alana bayılmazsak.
Tamam. Böyle bir içi içeri gidelim. Evet adam. Kaldı öyle. Kal öyle.
Enemy! Enemy down!
Güzel. Ya ölmedik mi varmış. El bombasını da alalım. Thompson var. Geç. Şöyle bakalım kaç kişi kalmış. kırk iki kişi, üç leş. Şimdi or-, burada bir dursak mı? Belki bir adam vardır. Bir karşıya geçelim bence ya. Bu arada arkadaşlar Call of Duty videosu da gelecek. O da yani bunu bugün çektim. Aynı P U B G Mobile videosuyla birlikte. Ama bunu başka bir gün yayınlayacağım. Yani siz izlediğinizde P U B G Mobile videosu yayınlanmış olur. Onu da izlemeyi unutmayın. Güzeldi. Hileciye denk geldik videoda. Call of Duty de gelecek. Bakalım. Evet, drop. Ölürüm büyük ihtimal ama alacağım ben onu. Bayılırsak bir el daha oynarız. Almışlar mı almamışlar. Alıp hemen gideceğim. Ve M iki yüz kırk dokuz işte bu. Ver. M iki yüz kırk dokuzu. Tamam gidelim. Çok güzel. Alan da o tarafta. üç numaranın yanına gideyim bari. Nerede o? O alan dışında. Bu arada elim böyle olduğunda kapanıyor kamera. Kamera haritanın tarafında olduğu için. Burada bir yerde dursak mı acaba? Bence bir köprüyü tutabiliriz ya. Gelirler çünkü. Alanı bu tarafa verecek. Şöyle yapalım. dört x'i şuna takalım. Zaten üç x bunda. Hop. A K'yi tekli modda kullanalım. M iki yüz kırk dokuzda da yargı. Arabayı biraz daha yukarı getirelim.
üç numara adam oluyor. Arabanın yakıtı bitmiş. Tüh be, bir yakıt olsaydı. O bu taraflardan sıkıyor. Büyük ihtimal şu arada bir yerde ama. Bir saniye. Hmm. Tamam. Video devam ediyorum diye baktım. üç numara bayağı çatışıyor. O evde. Yalnız alan onu alır. Hoppala. Hoş geldiniz. Neredeler? Ölmüyor değil mi? Adam demiri bildiğin kalkan olarak kullanıyor. Hayata küstürdün beni ya. beş elli altıları alalım da. Şuradan bir mermisini dolduralım. Ya M iki yüz kırk dokuz çok avantajlı bir eklenti takılıyor, bir dürbün takılıyor ama avantajlı bir silah. üç numara geldi bu arada. Bu kimle çatışıyor burada? Birisini sıkıyordu ama. üç seviye çanta var zaten. Drop daha düşüyor. Bu arada ben Light'ta nedense hep cam basmayı unutuyorum. Tamam, enerji de içelim iki tane. Yeter herhalde. Bizim adammış bir an adam zannettim.
yüzde yüz burada pusan birileri vardır. Genellikle Lite'da pusuyorlar. Hep pusucu dolu. Evet, sıkmaya başladılar. Gördüm, öyle kal. Tamam, bitti. Oradan birilerine sıkıyordu. Oo, arka tarafta dolu. Şöyle bir bomba mı sallasam? Videoda bir bomba killimiz yok. Biraz yakınlaşmam lazım. Gördüm. Bir adam daha sıkıyor. Neredesin lan pusucu? Adama bak ya, pusuyor. Hayır, yapma yapma yapma. Yat buraya. Acil kit basmam lazım. Gitti. Gidiyorduk az kalsın. Adam hala orada ya. Aa, adama bak ya. Öl be artık. Çok bekledin sen. Kaçacağını zannediyor bir de. Şu tarafta hala adamlar çatışıyor. Oradan birisi çok iyi vurdu bana ama. Kimdi bilmiyorum. Evin buradalardı. Hayda, çalamadık onu. Hayır, yapma. Gördüm. M üç yüz kırk dokuza bak ya. Böyle bir tepme yok. V S S gibi tepti ya. üç numara ne oldu? Bu arada arkadaki adamı unutmadım. altı leş, güzel gidiyoruz. Adam. Gördüm. Onu da aldım. Sis attı Allah'tan var ya. Biraz daha iyi olduk şimdi. Hemen şu siste bir enerji daha, tamam. Kenarından bakacağım. Burada birini almış bu. beş elli altı.
Nedense herkes de bu oluyor. Oyun sonunda adam sesimizi duyacakmış gibi sessiz sessiz konuşuyoruz. Evet, burada. Ve son kill de tamam.
Enemy down.
Güzel. Winner. Tabii ki de M V P ben oldum. Hesabımı da göstereceğim size. Son rush dedim. Videoda da gümüş iki olduk. Hesabımı şöyle göstereyim. Adım Furkan F büyük A büyük Furkan Arslan altmış altı. Beni ekleyip oyun eklerseniz birlikte oynayabiliriz. Böyle bir videoydu. Bugün P U B G Mobile Lite oynadık. Yani mobile videosu da geliyor, Lite da geliyor. Call of Duty gelecek, Zula gelecek, G T A San Andreas gelecek. Telefona yükledim. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Yükleme videosunu da koyayım. Sonra ne bileyim, yani istediğiniz oyunları yazın. Onları oynayalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.